Bugün gördüğünüz gibi yalnız bir kızım. Beni bu halimde görmüştünüz. Gene çekiyorum. Bu halimde gördüğünüz gibi kankam geliyor. Hemen mesela da.
Yo. Hiç görmediler ki. O videoyu yüklemedik ya.
He, beni görmemişsin. Bir tane video çekmiştim. Yüklememiştik. O yüzden görmemişsiniz herhalde. Herhalde diyorum ama.
Kankamı yalnızlıktan kurtarmaya geliyorum.
Kankam geldi.
Kanka ya bir dursana.
<laughs> Arkadaşlar. Öpüyorum onu. Sen mi dursan? Öptüm. Şimdi sancakta biraz sağlanalım bence. Bir dakika, bir şey oldu arkadaşlar. Bir daha sağlanalım. Şunu bir deneyelim bir de. Ne oluyor arkadaşlar?
Bu arada arkadaşlar Seda en son hastalanmıştı biliyorsunuz.
Biliyorsunuz. Ve hani o yağmur dediğiniz, o nerede dediğiniz yağmur. O yağmur da ona yani Seda'ya bakmaya gitti.
Yağmur e, hayır Seda geliyor da Yağmur biraz şey e, gelemiyor yani. Yani arkadaşlar Yağmur Yağmur e,
Fazla gelmiyor yağmur. İlk daha geldi şimdi bölüme yani. Siz de onu ilk daha görüyorsunuzdur değil mi?
hani biz yani baş bayağı bir senedir arkadaşlar. Arkadaşlar ben parfüm kokusu sıkmıştım. Şu an dehşet kokuyor. Aşırı derecede kokuyor.
Aynen.
Bayılacağım şimdi burada gerçekten. Benim parfümleri biliyorsunuz. Şeyim var yani. Çok parfüm kokulu bir yerde.
Arkadaşlar ben böyle Popit'i, Popit'i biliyorsunuz.
Sevmiyorum.
Ben Popit'i çok seviyorum valla. Siz de onları seviyorsunuz. Popit
Vallahi deme bence sen Popit.
çok seviyorum.
Çünkü üstümüzdeki bu arada arkadaşlar üstümüzdeki şeyler aynı değil.
Aynı ben biraz üstümü değiştirsem.
Eteğimiz yani aynı değil.
Değiştirelim bence. Değiştirelim mi? Değiştirelim.
Kanka sen bilirsin. Bu arada biz yalan sevmiyoruz arkadaşlar.
Bir şey yok da.
Bizim Robux'umuz yok. Bunu sorarsanız sonra.
Evet. Bir kere demiştim videoda arkadaşlar benim Robux'um var diye çok şaka yapmışım arkadaşlar. Nasıl Robux alındığını size söylüyorum.
Ben hepimizin arkadaşlar.
Hiç yani arkadaşlar yani nasıl Robux alındığında yani biz baktık Robux'a girdiğimde hiçbir şey olmadı arkadaşlar.
Hepimizin yok.
Onlar bütün yüklediğiniz oyunların hepsi yalan arkadaşlar, biliyorum.
Kızlar! Ben geldim. Hoş gelmişim. Ama kimse bana hoş geldiniz demiyor.
Hoş geldin aşkım.
İki dakika bir şey olmuştu arkadaşlar.
Ya arkadaşlar bana yer kalmadı diye onlara kızıyordum.
Telefonu koy. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar biz onca uğraşıyoruz. Günde iki üç video atmaya çalışıyoruz. Ama siz hiç like atmıyorsunuz.
Binebilirsin aşkım. Buraya.
Ve hiç abone de olmuyorsunuz. O yüzden üzülüyorum. Hepimiz yani.
Binebilirsin.
Yok ya sen bin.
Hayır bin.
Hayır ya sen bin hadi.
Tamam. Hı.
Kanka beni biraz iyi tamam fark etmez. Yani bence sen bin ya. Kanka hadi lütfen. Bak hadi binmeyeceksen ben bineyim. Başkası kapar yoksa. İyi tamam bineyim. Sedoş. Niye hastalandın? Ne oldu bu ara?
Üzüldük biz ya.
Evet. Ne hastalığın vardı kanka? Grip oldum. Biraz üşütmüştüm de kızlar. Biz çünkü gece kızlarla birlikte bir çılgınlık yaptık.
Ay. Geçmiş olsun.
Gece gece havuza girdik, dayanamadık.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim. Sıkılırsan saçma.
Bence evimize gidelim artık.
Tamam olur kızlar.
Hadi gel.
Hadi uğraşıyoruz, lütfen abone olun.
Evet arkadaşlar çok uğraştık. Çok sizin için. Like da atın, abone de olun benim için. Sizi çok seviyorum.
Tabletim çok sıcak, hemen er, hemen yapalım Erva, yoksa tabletim çok ısındı, hadi patlar falan.
Kaç kere bunu, bunu çok kaç kere dedim size arkadaşlar. Ne olur like atın, üzülüyorum, ağlayacağım diyorum.
Bu arada çizgili çizgili
Hala atmıyorsunuz. Ben o yüzden sizin için çok üzülüyorum.
bu arada çizgiliye seçeceğiz.
Evet o çizgili yani. Gel hadi. Benim burada zıplayışım böyle. Görmüyorsunuz. Gözümü göstererek yapmak istedim.
Sıkılırsak saçma, kimseden utanmayız. Bazen akıllı bazen en iyisi, biz en güzel, biz en güzel, bazen en
Biz, biz en çirkin, biz en güzeli. Buralarda en güzel tek sen koylusun, sen her yaşın.
neredesin?
Seninle hayat koca bir şaka.
Koca bir şaka, en zorunda güler güleriz, güler geçeriz.
En zor günde göçer göçeriz. Dünya, dünya tek, biz ikimiz.
Dünya tek biz ikimiz, sen sor başımı.
Gene yalnız kaldım ben. Hep böyle oluyor ya. Bir anda bir anda bir karşı.
Yalnız ben bunu böyle koymuş olamam. Kim değiştirdi? Ben değiştirmemişimdir ya. Ben buraya koymuş.
Şu an kankişimin evlerini arıyorum arkadaşlar. Ne olur bu olabilir. Ne olur bunlar olmasını çok isterim biliyor musunuz? Ama şu arkadaki benim evim olduğu için. Arkadaşlar çok güzel evler var buralarda.
Hemen. Aa, bu benimle aynı izi yapmış bakın. Neyse evine bir bakalım içine. Birisinin evine gerek şu an. Yalnız.
Ben bunu alacağım bak.
Aa, paran yetiyor.
Senin de yatıyor. Hem de yatıyor, bayağı yatıyor.
Arkadaşlar böyle bir eve girdik.
Benim yirmi beş yirmi beş kaldı ya.
Bence burası hiç güzel değil. yirmi beş trilyon da olabilir.
Tamam bak.
Aa, yirmi beş trilyon olsa çok iyi olur.
yirmi beş liram kaldı.
O kadar para olsa ben kesin Robux olsa kesin alırdım arkadaşlar. Ya ne oluyor ya? Ne oluyor bana? Arkadaşlar bir dakika ya. Olmuyor.
Arkadaşlar yedi yüz elli liraya bir şey aldım ben.
Şimdi aa, turuncu kapıya gelebilir misiniz?
Çok pişmanım. Ama onca da para bitirdim.
Kanka.
Hayır.
Arkadaşlar okula gitmemiz lazım değil mi?
Ben Sedoş'un evine gideceğim.
Neredesin? Bakıyorum.
Zaten Seda bana yakındır büyük ihtimalle. Oralarda yine geziyorum. Sıkılıyorsan kısa Seda. Seda neredesin? Hande seni de bulmak.
Kanka? Bu Seda değil mi?
Hı.
Seda değil mi?
Ay uyuyakalmışım kızlar.
Seda seni buldum.
Kızım siz